Zamanla çalışmaya başladım.
Baby, I have no story to be told, but I've heard ones of you.
Matematikte devam ederiz. Azıcık hastayım, çok az hastayım.
I'm gonna make your head burn.
Beraber içeceğim.
Think
Yanına da şekilde go. Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni video hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir ders çalışma günlüğü çekiyorum ve bu ders çalışma günlüğünün konusu da hafta sonu nasıl ders çalıştığımla alakalı. Şu anda saat 2:30 ve ben sabahtan beri bir sürü iş yaptım. Acayip çok yoruldum. Az önce duş aldım. Ondan sonra biraz birkaç tane video edit işim vardı. Halletmem gereken video yüklemeleri vardı. Yani YouTube'la alakalı ilgilenmem gereken çok fazla şey vardı. Onları hallettim. Normal zamanlarda genelde 1-1.30 gibi, en geç 1.30 gibi ders çalışmaya başlıyorum. Ama şimdi biraz hani işlerim olduğu için maalesef ki 2.30'da başladım ve günün ilk kahvesinde şu an sizinle beraber içeceğim. Yanına da şekilde gofret aldım ve azıcık sesim kötüyse eğer ki, çünkü ben kötü gibi hissediyorum. Azıcık hastayım. Çok az hastayım. Birazcık boğazım ağrıyor ve burnum tıkalı. Grip oldum galiba. Çünkü soğuk aldım bayağı. Ve ders çalışacağız. Hafta sonu nasıl ders çalıştığımla alakalı. Bugün günlerden pazar ve ben cuma akşamı ders çalışmadım. Cumartesi de ailemle gezdim, tozdum, film izledim, dizi izledim, kitap okudum. Hani böyle aktivitelerime yer ayırdım. O günden hiç ders çalışmadım ve pazar geldi. Yarın okul var tekrardan ve şimdi ders çalışacağım. Bu hafta çarşamba gününe bol testli bir biyoloji ödevim var ve gerçekten bol testli. Onu halletmem gerekiyor en yakın zamanda ve onu da günlere bölerek yaparsam eğer ki kolay olabileceğini düşündüğüm için de şimdi başlayacağım. En zoru Palme'nin soruları Ace'in sorularından daha zor olduğu için iki kaynaktan da ödevimiz var bu arada. Palme'nin soruları daha zor olduğu için Palme'ninkilerle başlayacağım. Belki Ace'inkileri hani okulda bile çözebilirim. Palme'de de bir sürü sorumuz var gerçekten. Hoca aradaki mini sınavlara iyi ki bakmıyor. Çünkü baksa <laughs> yani onları da yapmam gerekir ama onlarda daha da fazla mini test var. 12 testimiz var galiba. 12 de değilmiş, daha da fazla. 14 testim varmış Palme'den toplam olarak. Bunları halletmeye çalışacağım. Şimdi en azından 14 testten kaç tanesini çözmem gerek? Ace'ten de bayağı var. Yetişmeyecek galiba. Hafta içi bir gün erken kalkıp biyolojiyi hallederim. Ya da bütün günümü biyolojiye vermek hiç istemiyorum ya. Çok saçma. Ayrıca de bir sürü slide hazırlama ödevlerim, hani böyle bilgisayardan yapılacak ödevlerim de var. Onları da yapmak istiyorum. Yani başlamak istiyorum ki hani başlamış olayım. En azından daha sonrasında devam etmem daha kolay olur diye. Felsefe slide'ımı yapabilirim diye düşündüm. Çünkü onu galiba ya hafta ya da 2 hafta sonra yapacağım. Ama şu anda hani çok fazla bir yoğunluğum yokken de felsefe slide'ımı da yapabilirim diye düşündüm. Ayrıyetten de bir sürü söyleyecek şeyim varmış. Onu fark ettim. Artık zamanla çalışmaya başladım.
Zaman tutarak ve aslında yani Pomodoro tekniği gibi çalışmaya başladım. Bir saat kuruyorum, çalışıyorum. Genelde bunu hep Study With Me videolarıyla yapıyordum ama daha sonrasında telefonumdan zaman tutmaya başladım. Telefonumdan zaman tutmadığımda da bir tane uygulama var. Okyanus diye, Nox Okyanus diye bir uygulama var. Ondan yapmaya başladım. Onu da şimdi kullanacağım zaten, göstereceğim. Ondan yapacağım. İstediğiniz saati böyle ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel. Bu uygulamanın bir benzeri daha vardı aslında. Forest diye. Ama o uygulamaya baktım. Eskiden kullanıyordum o uygulamayı. Çok seviyordum. 70 TL olmuş. Bir uygulama 70 TL olmuş. O yüzden de hani 70 yani. O yüzden de Forest yerine bu uygulamayı kullanmayı tercih ettim. Uygulamanın ismini de şuraya yazacağım. Hem telefonda da var. Telefondan da kullanıyorum zaten. Hem de bilgisayar sürümü de var. Evet, daha fazla uzatmadan ben şimdi bir saatlik süremi başlatacağım. Bunu başlatayım. Ondan sonra da bir saatlik süreden sonra da bakalım bir saatlik sürede neler yapacağız. Palme çözerim herhalde full ya. Eğer sıkılırsam fiziğe geçebilirim. <laughs> Ne kadar güzel bir geçiş. O şekilde halledebiliriz diye düşünüyorum. O zaman ben çok konuşmuşum gene. O zaman ben hemen başlıyorum.
Let me know. Should I stay or should I go? It's always tears, tears, tears. You're happy when I'm on my knees. One day it's fine, the next just black. So if you want me up your back, so come on and let me know. Should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go, there will be trouble, and if I stay, there will be double. So come on and let me.
Şimdi bir saatlik çalışmamı bitirdim. Ondan sonra yarım saatlik bir mola verdim. Biyolojiden çalıştım. Sadece biyoloji palme çözdüm. Ve hala çözmem gereken çok daha fazla test var ama bugünlük biyolojiyi bırakmaya karar verdim. Şimdi ise bir saatlik daha çalışma yapacağım. Bu arada ise yani bir saatlik çalışmada da fizik çalışacağım. Bu fizikte EİS föylerinden işliyoruz biz ve EİS'in föylerinde son kısımlarda boşluklar vardı. Hem bunları çözeceğim, hem örnekleri çözeceğim, onlara bakacağım. Hem de benim fizik defter notlarımı tuttuğum bir defterim var. Bunları okuyacağım, bunlara bakacağım. Bu coğrafyaymış, pardon. Bu <laughs> coğrafya ama fizik için olan defterimi alıp ona bakacağım. Ondan sonra eğer ki bir saatlik vakitte de vaktim kalırsa eğer ki Matematik Soru Bankası'ndan buradan çarpanlara ayırma kısmına biraz bakabilirim diye düşünüyorum. O zaman hemen fizikle başlayayım. Ondan sonra da vaktimiz kalırsa eğer ki umarım kalır, şeye devam ederiz. Matematikte devam ederiz.
There's something that'll give you relief.
There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
So I hit the road in overdrive.
Şimdi fizik ve matematik çalışmamı da bitirdim ve yine bayağı dinlendim çünkü yemek molası falan da verdim. Şimdi ise sayısal diyorum, sosyal işlerimle, yani bilgisayar üzerine olan işlerimle ilgilenmem gerekiyor. İlk başta yapmak istediğim şey felsefe için slide hazırlamak. Hocamız böyle 3. üniteden sonraki konuların hepsini böyle tek tek ayırmıştı herkese verilmesi için. Benim konumda iyi ve kötünün karşılaştırılmasının açıklaması. Bunun hakkında detaylı bir sunum yapmaya çalışacağım. Ondan sonra da büyük ihtimalle İngilizce çalışıp bugünü bitiririz. Çünkü yoruldum ve gidip artık dizi izlemek, böyle film falan izlemek istiyorum. O yüzden de şimdi gideceğim. Biraz felsefe slaytına başlayacağım. Keşke bitirebilsem. İnşallah bitiririm. Bitirmeye çalışmak yani. Umarım bitirebilirim. O zaman hemen başlayalım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Tekrardan ben şimdi son çalışmalarımı da bitirdim ve felsefe slaytını tamamıyla tamamladım. Bundan sonra eğer ki çok iyi bir şekilde dinlenirsem belki akşamın geç saatlerine doğru tarih slaytımı da yapabilirim ama ondan emin değilim. Ve bu şekilde bitirmiş oldum. Çok mutluyum. Hallettim çünkü yani gerçekten üzerime birkaç haftadır yüktü. Halletmiş oldum. O yüzden de bugünkü bütün hedeflerimizi gayet verimli bir şekilde halletmiş olduk ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de aşağıya hafta sonu nasıl çalıştığınızı, neler yaptığınızı, boş mu geçirdiğinizi yoksa çok ağır bir program halinde mi çalıştığınızı yazabilirsiniz ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir öneriniz, düşünceniz, fikriniz varsa onu da aşağıda yorum kısmına belirtebilirsiniz ve ayrıca kanalıma ve videolarını da arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok çok sevinirim ve mutlu olurum. Umarım başka videoda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.